Merhaba, hoş geldiniz. Kıtaları birbirinden ayıran büyük denizleri okyanus olarak tanımlarız. Dünyadaki okyanusları düşündüğümüzde aklımıza ilk olarak Atlas Okyanusu, Büyük Okyanus ve Hint Okyanusu gelir. Bunun sebebi dünya haritasına baktığımızda bu okyanusların hemen gözümüzün önünde olması ve dikkat çekmesi olabilir. Dünyada saymış olduğum bu üç okyanusun dışında iki tane daha okyanus var. Bu okyanusların adları Güney Okyanusu ve Arktik Okyanusu'dur. Güney Okyanusu konum olarak dünyanın güney yarımküresinde Antarktika kıtasının çevresindedir. Peki Arktik Okyanusu nerededir? Arktik Okyanusu'na hangi ülkelerin kıyısı vardır? Üzerinde yaşadığımız dünya gezegeni kutuplardan basık, ekvatordan şişkin, geoid şeklindedir. Dünyanın görüntüsünü genellikle yandan görürüz. Dünya haritası düz bir zeminde gösterildiğinde yine dünyayı yandan görmüş oluruz. Arktik Okyanusu bu haritalarda ve görsellerde pek dikkat çekmez. Çünkü Arktik Okyanusu dünyanın kuzey yarım küresinde Kuzey kutbunun olduğu yerdedir. Dünyaya tepeden bakarsak Arktik Okyanusu'nu net bir şekilde görebiliriz. Arktik Okyanusu Kuzey Buz Denizi ya da Kuzey Buz Okyanusu isimleriyle de bilinir. Asya, Avrupa ve Kuzey Amerika kıtaları ile çevrilidir. Bu üç kıtanın kuzey kıyıları Arktik Okyanusu'nun kıyısıdır. Arktik Okyanusu on dört milyon altmış bin kilometre karelik bir alanı kaplar. Dünyanın en küçük okyanusudur. Yılın her dönemi soğuktur. Okyanusun bazı yerleri buzlarla kaplıdır. Hatta bu buzlar deniz ulaşımını zorlaştırdığı için ticaret gemileri Arktik Okyanusu'nu bugüne kadar pek kullanamamıştır. Arktik Okyanusu'na kıyısı olan ülke sayısı sadece beş tanedir. Kuzey Amerika kıtasında Kanada'nın, Amerika Birleşik Devletleri'nin Alaska eyaletinin ve Danimarka'nın Grönland adasının Arktik Okyanusu'na kıyısı vardır. Avrupa kıtasında Norveç'in Arktik Okyanusu'na kıyısı vardır. Asya kıtasında kıtanın kuzeyinde yer alan ve yüz ölçümü bakımından dünyanın en büyük ülkesi olan Rusya'nın Arktik Okyanusu'na kıyısı vardır. Rusya yüzde elli üç ile Arktik Okyanusu'na en uzun kıyısı olan ülkedir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ayrıca görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.